Herkese selam, bugün sizlerle birlikte F C yirmi altıdaki efsane serimiz kaleci kariyerimizin yedinci bölümüyle bomba bir şekilde devam ediyoruz. Abilere selam, kurtarış yapmaya devam. Videomuzun ilk maçı Brentford'a karşı olacak. Hemen maçımıza geçtik. Kalemize geldik, şimdi maça geçtik. Kendi stadımıza gelmişiz. Adamların vuruşuyla maç başladı. Bizim takım ev sahibi formayı giymiş, adamlar siyah formayı giymişler. Verdi şimdi pası, Scamacca döndü vurdu, yakaladık. İlk kurtarışı yaptık. Bu kurtarışın şerefine kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın bak. Ayıp oluyor. Fena koştu geldi. Şehit girdi içeri, verdi pası. Hop dışarı. Verdi pası şimdi. Damsgaard uzaktan vuracak üstümüze. Pası verdim. Brobbey karşı karşıya vurdu. bir sıfır. Helal lan. Scamacca verdi pası. Yedik golü. Adamlar o kadar hızlı geldi ki refleks veremedim. Soldan fena koşuyor şimdi, önü bomboş. İçeri verirse sıkıntı. Verdi pası. Adam sağ tarafa attı. İşler hiç iyi gitmiyor şu an. Verdi pası bir daha. Sol, sağ. Oğlum zıplıyor zıplıyoruz. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He?
Yine geliyorlar şimdi. Artık korkmaya başladım. Verdi pası. Hop. Bu sefer yakaladık. Sonunda bir tanesini kurtardım. Verdi pası. Bomboş adam. Şehit vurdu. Bok gibi vurdu. Scamacca verdi. Şehit döndü. Oğlum bu Şehit ne biçim oynuyor lan? Ve maç bitiyor üç bir. Bizim yüzümüzden mal gibi kaybediyoruz. Şimdiki maçımız Chelsea'ye karşı olacak. Bizim defansa Davinson Sanchez gelmiş. Sol bekte Çirkin var. Chelsea ile biz geçen video oynamadık mı ya? Yine mi oynayacağız bunlarla? Bunlar bizi bir sıfır mı iki sıfır mı ne yenmişti? İntikamı alacağız. Maça geçiyoruz. Maça geçtik şimdi. Güneşli bir havada maç yapacağız. Bizimkilerin vuruşuyla maç başladı. Adamlar kendi stadımıza gelmiş. Çakacağız bunlara evimizde. Leao aldı şimdi. Sol tarafa güzel pas. Kim orada? O kim lan? Estevao. Açtı ortayı. Hop bende. Oğlum kim? Enzo. Git lan buradan. Yürü git. Verdim pası. Enzo verdi pası şimdi. Musiala koştu. Yakaladım. Sağ tarafa vuracağını fena hissettim. Verdik pasımızı. Musiala aldı şimdi. Verdi pasını. Jackson vurdu. Üstümüze. Oğlum ne oluyor? Lavia kaleye mi vuracak? Pası verdi. Jackson vurdu. Onunu avradını. Kurtarışı gördünüz mü? Öbür kaleye uçtum resmen. Enzo aldı şimdi. İçeri pas kötü. Leo aldı şimdi, sağdan koşuyor. Hato açtı ortayı. Jackson, onu da kurtardık. Ama offside. Kurtarışı da yaptık yani. Bak, onu atlamayalım. Musiala aldı şimdi, vurabilir kaleye. Verdi pası Jackson. Onu da kurtardık. Caicedo içeri. Estevao bir daha içeri. Üstümüze. Oğlum bir gol atalım lan. Verdim pası. Leao vurdu uzaktan üstümüze. Hemen pası vereceğiz derken maç bitti. sıfır sıfır berabere. Şimdiki rakibimiz Brighton olmuş. Hemen maçımıza geçtik. Yeni maçımıza geçtik şimdi. Adamlar stadına gelmişiz. Yağmurlu bir havada maç yapacağız. Az önceki maçta tarih yazdık. Tarihe burada devam edeceğiz. Destan yazacağız. Verdi pası, bomboş adam vurdu. Kötü vurdu. Hemen pası sol tarafa. Ferguson verdi pası. Jorginho, top yine bizde. Verdi pası şimdi, Ferguson vurdu üstümüze. Atağa çıkıyorlar şimdi. Uzaktan vurdu. Top bize sekti. Seke seke geldi. Aldık verdik. Rakibe gitti.
Verdi pası şimdi. Nasıl geçti lan o? Onu da son anda dokunduk. Mitoma verdi şimdi pası. Döndü. Defans helal lan. Verdi içeriye. Bomboş adam vurdu. Sol direkten sektirdi, golü attı ya.
Var şu anda.
Jorginho aldı şimdi. Kaleye vurdu. Ananı avradını. Adamlar direkleri kullanıp kullanıp saplıyorlar. Ve maç bitiyor. iki sıfır kaybediyoruz. Şimdiki maçımızda rakibimiz Fulham. Hemen maça geçiyoruz. Kendi stadımıza geldik. Şimdi tekrardan kalemize geçtik. Kurtarışlarımızı yapacağız. İnşallah yine yenilmeyeceğiz. Adam koşuyor şimdi. Akomaç. Çalım hareketleri. Kendi kendini çalımlıyor. Kaptırdı bir de topu. Kaptırmadı. Verdi pası Iwobi. İçeri. Rodrigo Muniz yakaladım. Hemen hızlı oynayacağım. Brobbey vurdu. Helal lan, bir sıfır. Muniz aldı, koşuyor. Sola vuracak kesin. Ben soldayım zaten. Verdik pası. Iwobi verdi pası şimdi Smitrove. Fena bomboş önü ama vuramadı. Hala top onda. Döndü. Şimdi vurdu. Olmadı. Olmadı. Iwobi vurdu üstümüze. Çok kötü bir vuruş. Verdi pası bomboş önü Muniz. Yakaladık. Yattık, uzandık. Helal lan, iki sıfır oldu. Iwobi vurabilir. Çekti, vurdu. Ananın onlardan da cevap gecikmedi. Smitrove boş kaldı. Beyler kapatın onu. Bak son dakika bir gol yemeyelim. Lukic, Smitrove dışarı. Ve maç bitiyor. iki bir kazanıyoruz. Şimdiki maçımızda rakibimiz Aston Villa. Onların logosuyla bizim logo benziyor. Ben geçen videoda da sanırım bunlara karşı oynamıştık. Aynı şeyden bahsetmiştim. Yoksa bu bir Inception mı? Hemen maça geçtik. Maça geçtik şimdi. Bu sefer deplasmana gelmişiz. Hala yağmur yağıyor. Bu yağmur bir türlü dinmedi. Kalbimizdeki acılar da dinmedi. Marifet buluttaydı ama herkes yağmura şiir yazdı. Barry bakalım içeri verdi. Memphis, Rogers yakaladım. Oğlum nasıl zıpladım ama. Ayağım bir kaydı, yerler ıslak ya. Memphis soldan geldi, hemen kapattılar onu. Bir daha verdiler içeriye, ona ana çarptı. Defansa çarpmasaydı golü yiyorduk bu arada. Şanslıyız. Açtı ortayı da. Kafayı kim vurdu? Bizimki vurdu. Geriye döndü Rogers. Çalım hareketleri. Bir şeyler yaptı. Döndü. Oğlum ne oluyor lan? Vurdu üstümüze. O kadar şova yakışmadı. Verdi pas şimdi Malen. Bir daha verdi. Barry sol tarafa. Oğlum Barry. Bari onu at ya. Kelime şakasını anladınız mı?
Tehlikeli bir kontratak olabilir.
Helal lan, bir sıfır. Onana verdi şimdi aradan pası güzel. Augusto bir daha Onana. Rogers vurdu, olmadı. Kamara. Augusto. Kamara. Memphis döndü, vurdu. Çok kolay bir şut, yattık. Hemen sol tarafta boş adam var, gördüm onu. Verdi pası şimdi aradan, güzel geçti. Memphis döndü. Bir daha verdi arkaya. Oğlum bunlar da şov yapıyor yapıyor. Son dokunuşta bok gibi vuruyorlar ya.
Bir pas geliyor.
Helal lan, adam mükemmel gol attı. iki sıfır. Memphis aldı, vurdu üstümüze. Oğlum bu ne ya? Bütün kurtarışlar aynı animasyonda. Şöyle bir uçup kaçalım ya.
Fena pas. Memphis. Hop. Oğlum ne güzel tuttum lan topu. Ve maç bitiyor. iki sıfır bu maçı kazanıyoruz oğlum. Ne oluyor lan bizim takıma? Şimdiki maçımızı Manchester United'a karşı oynayacağız. Kırmızı şeytanlara karşı. Biz de beyaz melekler olarak geliyoruz. Hemen maça geçiyoruz. Güneşin batmaya yakın oldu bir saatte maça geçtik. Şimdi bizimkilerin vuruşuyla maç başladı. Biz deniz mavisi mi, cam göbeği mi, o renk formamızı giymişiz. Hangi renk bu, yorumlara yazın. Taraftarlar stadı doldurmuş. Herkes bizi izlemeye gelmiş. Cunha aldı şimdi topu. Şöyle bir çekti. İçeri verdi. Şeşko güzel hareket. Şeşko verdi. Tamam. Sakin. Verdik pasımızı. Bruno Fernandes döndü. İçeri pas. Mbembe atamadı. Brobbey helal lan sana. Aslan abim benim. bir sıfır yaptı. Maino verdi. Şeşko üstümüze. Verdik pası. Şeşko aldı şimdi topu uzaktan vurdu üstümüze. Bak. Klaslığı gördünüz mü? Soğukkanlılığı gördünüz mü? Robinson açtı ortayı. Mbembe yakaladım. Vay Mbembe'ye bak be. Verdik pasımızı, doksan artı bir oynanıyor. Ve maç bitiyor. Kırmızı şeytanlara karşı beyaz melekler olarak bir sıfır çakıyoruz. Şimdiki maçımız videomuzun son maçı Bournemouth'a karşı olacak. Hemen maça geçtik. Videomuzun son maçına özel bizim takım mavi formasını giymiş, rakip ev sahibi formasını giymiş. Deplasmana geldik. Onların stadındayız. Küçük bir sahadayız. Adamlar resim koymuş lan şu sağ tarafa. Hala kanalıma abone değilsiniz. Abone olmayı ve videoda beğenmişsiniz beğenmeyi unutmayın. Evanilson fena pas yakaladık. Offside zaten. Bırak lan topu. Verdi pas şimdi. Kluivert sol tarafa Semenyo atamadı. Kluivert sağdan geliyor. Çalım hareketleri geçti bir de defansı. Ne oluyor lan? Adam götüyle kaleye kadar geldi resmen. Evanilson verdi. Traore o da vurdu. doksana giden topu fena yakaladık. Fena koşuyor şimdi karşı karşıya Semenyo. Hop. Oğlum yere bile yatmadım be. Verdi pası şimdi. Casado. Güzel pas aradan Semenyo içeri hop. Son anda dokunduk korner. Ben değil, reflekslerim konuşur. Açtı ortayı da. Kafayı vurdu. Lan direkt. Verdi pas şimdi bomboş öne Evanilson. Sol. Allah belanı. Çok kötü oynadık orayı. Ben açıyı kapatmayı unuttum. Verdi içeriye. Bir daha içeri döndü vurdu. Bizim adamın kafa yarıldı. İyi devam. Fena koşuyor şimdi Evanilson. Sağ. Lan yine açıyı kapatamadık ya. Hay ağzını burnunu kırayım Evanilson gibi ya. Yine bir pas koşuyor. Yıldız. Kenan Yıldız mı lan? Hop bu sefer açı kapalı. Kenan Yıldız'ın burada ne işi var? Maç bitiyor. iki sıfır kaybettik. Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu buraya kadar izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer F C yirmi altı serilerimizi ve diğer videolarımızı kesinlikle sağ üstte karttan ve kanalımdan izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın ve bay bay.